Merhaba arkadaşlar. Bugün bu önümde görmüş olduğunuz sukulent ya da kaktüs saksısı diye geçen küçük beton saksıları boyayacağız birlikte. Sonra eğer yapabilirsek bunların içine bitkiler dikmeyi deneyeceğiz. Öncelikle ihtiyacımız olan saksılar. Ben beyaza boyamak istiyorum. O yüzden bu Art Deco'nun akrilik beyaz boyasını kullanacağım. Böyle. Ve biraz parlak olsun istiyorum. Metalik ya da beyaz sedef diye geçen bu boyayı da karıştıracağım içine. Ve son olarak da Cadence'ın bu akrilik verniğiyle vernikleyeceğim. Ve karıştırmak için bir plastik kap, bir fırçalara ihtiyacımız var. Şimdi başlayalım. Öncelikle biraz beyaz boyadan döküyoruz. Beyazımızı koyduktan sonra bu metalik olandan da bu beyazdan daha fazla olacak şekilde koyuyoruz. Ben parlak olmasını istediğim için böyle koyuyorum. Her saksı için boyayı tekrardan karıştırmak daha mantıklı. Yoksa boya kuruyabilir. Şimdi karıştırıyorum. Şimdi boyamızı karıştırdık. Saksımızı alıyoruz ve başlıyoruz artık boyamaya. İlk katı boyadım şu anda. Bu şekilde görünüyor. Bu beton olduğu için çok çabuk kuruyor boya ama yine de biraz beklesek daha iyi olur ikinci katını atmak için. Şimdi biraz bekleyeceğim ve ikinci katına başlayacağım. Şimdi gördüğünüz gibi kurudu. İkinci kata başlıyoruz artık.
Saksıların ikinci kat boyasını sürdüm. Sonra şöyle bir şeye karar verdim. Bu beyaz ve sedefliyi birbirine karıştırarak boyadığımız saksımız bu şekilde oldu. Bu da aynı şekilde beyaz ve sedefi karıştırdık. Bunu da aynı şekilde boyadık ama bunun üstüne en son ben bu metalik sedefli boyayı tek başına sürmeyi denedim. Ve muhtemelen belli oluyordur. İkisini yan yana getireyim, göstereyim. İkisi birbirinden çok daha farklı oldu ve ben bu sedefli olanı beğendim. O yüzden şimdi bunların üçüncü katları olarak bu ikisine sadece sedef süreceğim. Bunun gibi olacaklar yani. Biraz sedefli boyamdan sıkıyorum. Başlayalım. Kapatıcı bir özelliği olmadığı için altını beyaza boyamanız gerekiyor. Ya da bunu diğer renklerdeki boyalarla da karıştırabilirsiniz. Onlar da parlak olur. Siyahla çok güzel oluyor mesela. Siyahla deneyebilirsiniz. Şimdi saksılarımız kurudu. Bu şekilde oldular. Artık vernik süreceğiz. Bu mat vernik. Biraz vernikten döküyoruz. Aynen boyu yaptığımız şekilde şimdi bunları vernikleyeceğiz. Bu saksıyı şu anda vernikledim. Sonra diğerlerini de vernikleyeceğim ve hepsini kurumaya bırakacağız. Kurumaya bıraktıktan sonra tekrar göstereceğim. Saksılarımızı dün boyamıştık. Bugün bu saksılarımızın içine çiçekler dikeceğiz. Saksıların içine toprağı doğrudan koyabilirsiniz. Ya da evde eğer böyle küçük saksılar varsa ya da çıkıp alabiliyorsanız böyle küçük saksılar alıp içine bu şekilde koyarak da kullanabilirsiniz. Eğer evinizde bu saksıdan yoksa ve direkt olarak bunun içine koymak istemiyorsanız böyle bir kağıt bardağı burasından keserek şu şekilde ben kestim biraz önce. Ve hafifçe dibinden çıkararak, çünkü dip kısmı biraz büyük geliyor. Böyle parçalayarak Böyle dibine oturtabilirsiniz. Sonra da boyuna göre buradan kesersiniz. Ben şimdi yapacağım. Kalanşodan birkaç kök, bu şekilde birkaç kök çıkardım. Bu da tomurcuklanıyormuş. Böyle. Ve bu mor olanı da burasından kestim. Kesmekte bir problem olmuyor çünkü bu çiçek çok kolay kökleniyor. O yüzden bunu da direkt bu şekilde dikeceğim. Şimdi başlıyoruz. Bu saksımıza biraz toprak koyuyoruz. Tek tek göstereyim. Bunun tomurcukları da var. Can sularını veriyoruz.